Türkiye kış turizminde gücüne güç katıyor. Tokat BAŞÇİFTLİK Kayak Merkezi bir buçuk metre kar kalınlığıyla Nisan ayına kadar kayak keyfi sunuyor.
Görüntüler Türkiye'nin yeni kayak merkezinden. Tokat'ın Başçiftlik ilçesindeki kayak merkezi bir buçuk metre kar kalınlığıyla uzun bir kayak sezonu sunuyor.
Türkiye'nin kış turizmini hareketlendirecek kayak merkezlerine bir yenisi de Tokat'tan geldi. BAŞÇİFTLİK Kayak Merkezi Nisan ayı sonuna kadar süren sezonuyla kayak severleri bekliyor.
Amacımız üç yıl içerisinde burayı butik bir kayak merkezi yapmak. İnşallah Türkiye'nin en yenilikçi, en yerli, aynı zamanda doğayla barışık güzel bir kayak merkezi olacak burası.
Kayak merkezinin geliştirilmesi için yapılan çalışmalar hızlandırıldı.
İnşallah gelecek senelerde telesiyejlerle, e, otel oteliyle, başka günübirlik tesisleriyle, e, daha ekipmanı, donanımı güzel olan kayak odalarıyla falan buranın gelişeceğini düşünüyoruz. Biz bununla alakalı da şu anda bir Avusturyalı bir şirketle görüştük, anlaşma yaptık, bir master plan yaptırıyoruz buraya.
Kayak merkezinde geleneksel kayak aletlerine ilgi büyük.
Türkiye'nin ilk kayak aleti İpli kaya görebileceğiniz tek adres BAŞÇİFTLİK Kayak Merkezi.
Bu şekilde lastiklere çakarız. Yani ilkel biraz olsa ama en zevkli bizim aldığımız budur, zevk aldığımız bundan yani.
Kayak yaptığım şey bizim buranın geleneksel kayaklarıdır. İpli kayak diye tanımlarız. Buranın aslında ta çocukluğumuzdan beri var olan bir geleneğidir, göreneğidir.
Kayak merkezinde yediden yetmişe herkes doyasıya eğlendi.
Bence çok güzel olmuş. Yani kaymak da çok eğlenceli. İstanbul'dan geldik. Çok güzel bir etkinlik.
Arkadaşlar ben çok sevdim. Gelin siz de kayın.
BAŞÇİFTLİK Kayak Merkezi'ne herkesi bekliyoruz.
Bültenimiz sona erdi. Sırada Beytullah Bayar'la spor haberleri.